Kabul etmemiz gereken bir diğer sorun da arkadaşlar bizim bu kira. Yani arkadaş şu kira konusunu, konut sıkıntısı, konut fiyatlarındaki sıkıntı, konut kiralarındaki sıkıntı, bu artık milletin belini büküyor. Bu ülkenin bir barınma sorunu var. Bu sorunu bir kabul etmek lazım. Niye önce sorunu kabul etmek lazım diyorum? Çünkü bazı insanlar sorunu kabul etmiyor. Olur mu kardeşim diyor ya. Bu ülkede ne konut sorunu var ne kira sorunu var. Ya arkadaş ben kendi evime yirmi iki bin beş yüz lira kira veriyorum buraya. yirmi iki bin beş yüz veriyorum. Şimdi seneye ne olacak bu kira? Muhtemelen otuzlu e, rakamları göreceğiz. Şimdi otuz ödeyen ne ödeyecek? O da kırklı rakamları görecek. E sen asgari ücrete ne kadar zam yaptın? Memur maaşına ne kadar zam yaptın? Şimdi senin iki tane çocuğun varsa bu çocukları illaki okula gönderiyorsun. Servisle gönderdiğini farz et. Hadi servise binmesin, yürüyerek git. Ya arkadaş bu ülkede ciddi anlamda bir barınma sıkıntısı var. Millet artık irili ufaklı evlere bile, yani elli metrekare kırk metrekare yerlere bile adamlar iki milyon üç milyon fiyat çekiyorlar. Lan arkadaş yurt dışındaki evlerle karşılaştırıyorsun. O paralara yurt dışında adam şato alacağı yerde Türkiye'de elli metrekare yer alabiliyor. Şimdi böyle bir durumda bu sorunu kabul edip ona göre adım atmak lazım. Şimdi bazıları e, lafı kaba etinden anlayan arkadaşlar da var. Özellikle çünkü aşırı derecede sinirleniyorum. Çünkü geliyorlar küfür ediyorlar paylaşımların altına. Diyor ki adam ya kardeşim sen TOKİ'ye mi laf ediyorsun diyor. Ulan arkadaş TOKİ'ye laf etmiyorum. TOKİ'ye laf ettiğimiz falan yok. TOKİ tamam güzel bir proje. Yapılsın, beş yüz bin değil bir milyon konut yapılsın. Yani ama TOKİ buna çözüm oluyor mu? Şimdi TOKİ'yi yaptığın zaman sen kiraları düşürecek misin? İnsanların alım gücünü artırabilecek misin? Barınma sıkıntısını çözebilecek misin? Bu çözülmüyor demek ki. Bu işe yaramıyor. Yani tıpkı tarım kredi kooperatifleri açıldı. Güya o marketlere e, istedikleri kadar fiyatlara zam yapsınlar ama tarım kredide ucuz olacaktı. İnternette bir sürü video var. Yüzlerce video var. Tarım kredi kooperatifindeki fiyatlar neredeyse onlarla aynı. Bazı ürünlerde de pahalı diye. E şimdi arkadaş gidip bakıyorsun doğru mu bu adamların çektiği video diye. Aşağı yukarı fiyatlar neredeyse diğer marketlerle aynı olduğunu insan gittiği zaman görüyor. E demek ki sen sorunları çözüm odaklı yaklaşmıyorsun ve düzgün bir şekilde buna politika yürütmüyorsun. Bu sebepten dolayı bu millet yarın bu barınma sıkıntısını iki bin yirmi altıda çok daha ciddi yaşayacak. Kiracı tahliye davaları patlayacak. Zaten iki bin yirmi beşte patlamıştı. iki bin yirmi altıda daha ciddi sıkıntılı şeyler yaşayacağız. Kimse kirasını zaten ödeyemiyor. Yine ödeyemeyecek insanlar. İnsanlar kirasını ödeyemediği zaman sen ev sahibiyle kiracıyı karşı karşıya getiriyorsun. E bu sefer ne oluyor? O onu bıçaklıyor, o ona hakaret ediyor, o ona dava açıyor. Hem hukuk davası açılıyor, öbür tarafta da ceza davası açılıyor. E şimdi buna gerek var mı? Bu sebepten dolayı kalıcı çözümler yapmamız lazım. Yani bununla ilgili bir sürü uzman var. Televizyonda anlatıyorlar. İşte şu yapılsın, bu yapılsın, işte boş e, konutlara vergi gelsin, işte terse göç teşvik edilsin, metropol şehirlerdeki işte insanların e, köyüne dönmesi için bir şeyler yapılsın falan filan diye. Artık bunun kalıcı çözümü neyse bunu bir an önce bizim yapmamız lazım. Şimdi Devlet büyükleri açıklama yapıyor. En başta Cumhurbaşkanımızın geçen günkü açıklaması. Yani Cumhurbaşkanının önüne birileri bir kağıt koyuyor. O adam onu okuyor. Halktan haberi yok. Cumhurbaşkanının halk ile bağını koparmışlar. Şimdi çocuk yapılsın tamam. Gençler niye evlenmiyor diye mesela bir sürü siyasi isim çıkıyor konuşuyor. <laughs> Ya arkadaş bu adam otuz bin lira maaşla nasıl evlenecek? Yani kimse bunu söylemiyor. Tıpkı bu seçim zamanı e, simitin fiyatını bilmeyen bir aday, aday vardı. Onun videosu gibi aynı. Şimdi gençleri evlenmeye teşvik ediyorsun. Tamam evlenin evlenin evlenin. E bu adam otuz bin lirayla nasıl evlenecek? kırk bin lira maaşla nasıl evlenecek? Bir de şuna da ben tepki gösteriyorum aslında. Yani bir sürü böyle sosyal medyada e, video görüyorum. Memurlar geçinemiyor. Memurlar geçinemiyor. Tamam biliyorum ben memurlara lafım yok. Ama işçi ne yapsın abi? Yani asgari ücretle geçinen ne yapsın? Nasıl evlensin? Şimdi bu adam düğün salonu tutacak, bir dünya para. Beyaz eşya alacak, bir dünya para. Ona para verecek, buna para verecek. Daha sonrasında nasıl geçinecek? Şimdi her evlenenden e, yarısı boşanıyor birkaç sene içerisinde. İstatistikler ortada. Doğum oranında nüfusumuz yok olmaya doğru gidiyoruz. Buna tedbir almamız gerekirken buna önlem almamız gerekir. Ve bunun en büyük sebebi de bu enflasyonken ve tabii ki aile yapısını bozan sosyal medyadan tutun da televizyondaki dizilere kadar bunlara zaten hiçbir şey söylemiyorum. Bunlar zaten ayrı bir e, faktör ama öbür tarafta bu ekonomik sıkıntılarda kimse evlenmez. En temeli de bakın şu anda barınma ihtiyacı. Türkiye'de ev kiraları fahiş derecede artmış. Son beş yılda dünyada birinciyiz arkadaşlar. Açık ara. Bize en yakın ülkeye dört beş kat fark atmışız. Sen bunu düzenlemezsen bu ülkede bu barınma ihtiyacı bir şekilde çözülmezse iki bin yirmi altı bakın çok daha zor geçecek. Yani çok daha kötü olacak. E ben dört beş sene önce çektim ya. dört beş sene önce dedim ki bir artı bir ev bile kimse alamayacak duruma gelecek. Eğer bu şekilde bu piyasa böyle giderse dedim. Niye? Çünkü her kesimden insanla çalıştığımız için işçisinden iş adamına kadar her kesimden insanla görüşüp konuştuğumuz için piyasanın gittiği yönü bir şekilde okuyabiliyorduk. E şimdi bugün geldiğimiz noktada dediğimiz gibi oldu. bir artı bir evler milyon lira para istiyorlar. kırk metrekare elli metrekare yere. E bu adam evlenecek. iki artı bir bir yer tutsa şu anda yirmiden aşağı yirmi beşten aşağı kira yok. Ve e, bu emlakçılarla ilgili olan şeyi anlatacağım.